Shifty, Say Hello. 1 numara, bu at son yarışlarında iyi bir performans sergiledi ve güçlü bir yarış geçmişine sahip.
First of his name.
3 numara, son 6 yarışındaki düzenli performansı ile dikkat çekiyor, kazanma potansiyeli yüksek.
Copper Missile.
4 numara, son zamanlardaki performansı büyüleyici ve bu yarışta güçlü bir rakip olabilir.
Gorilla Trek.
2 numara, son yarışlarda gösterdiği performansla pek çok kişinin dikkatini çekti. Bu yarışta da iddialı.
Pretty Tappet.
3 numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergileyen bu at, hızlı koşma kabiliyetiyle öne çıkıyor. Handikap puanı da oldukça yüksek. Less is Best, 5 numara, özellikle son 6 yarışındaki dereceleriyle dikkat çekiyor. Sağlam bir form grafiğine sahip. Atarah, 7 numara, sonuçlarıyla dikkat çeken bu at, kısa mesafelerdeki güçlü performansıyla biliniyor. Yüksek handikap puanı avantaj sağlıyor.
Rather Distinct.
8 numara, güçlü kan hattı ve son yarışlardaki performansı onu dikkat çekici bir aday yapıyor. Koşusunu iyi bitirme potansiyeline sahip. Eloper, 3 numara, son yarışında elde ettiği dereceler dikkat çekici. Performansını artırarak öne çıkması mümkün.
Mila Junes.
9 numara, son 6 yarışı ile tutarlı bir performans sergiliyor. Hızlı start alması durumunda başarı şansı yüksek.
No Show.
10 numara, istikrarlı bir şekilde iyi sonuçlar elde etti. Yarışın süratini iyi değerlendirebilir.
Where's the Wine?
2 numara, iyi bir jokey ile beraber son yarışlarda düşüş gösterse de şaşırtıcı bir geri dönüş yapabilir.
Via Jefe.
3 numara, son 6 koşu dereceleri dikkat çekici ve son yarış performansı ile ön plana çıkıyor. Gelişime açık bir yetenek.
Backtrack.
10 numara, son koşusunda gösterdiği üstün performans ile dikkate alınması gereken bir isim. Güçlü bir jokey ile start alacak. Piromana, 8 numara, iyi bir handikap avantajına sahip. Uzun mesafede performansı ile sürpriz yapma potansiyeline sahip.
Send Cash.
5 numara, son yarışlarda elde ettiği dereceler oldukça etkileyici. Bu performansı ile yarışın öne çıkan isimlerinden biri olabilir.
Let's Go Mark.
6 numara, son 6 yarışında tutarlı bir performans sergileyerek, bu yarışta da iyi sonuç alabileceğini gösterdi.
Creditworthy.
4 numara, yüksek handikap puanıyla dikkat çekiyor ve son dereceleri ile oldukça rekabetçi görünüyor.
Into Diamonds.
1 numara, genç yaşına rağmen son yarışlarda gösterdiği performansla potansiyel biri olarak öne çıkıyor.
Mazayat, 3 numara, son yarışında iyi bir derecelendirme gösteren bu atın formu dikkat çekiyor ve yüksek handikap puanı ile rekabetçi bir profil sahip. Şevontbaç, 4 numara, son performansı ile yarışta güven veren bir isim olan bu atın kum pistteki tecrübesi avantaj sağlayabilir. Teyanıta, 8 numara, bu at son yarışlarında yakaladığı derecelerle öne çıkıyor ve formu ile dikkat çekiyor.
Raptor S.
11 numara, son 6 koşusunda istikrarlı bir performans sergileyen bu ata, yakın geçmişteki dereceleri ile dikkat çekiyor. Yüksek handikap puanı ile yarışın favorileri arasında yer alıyor.
Tucson.
3 numara, son yarışlarında gösterdiği form ve hızlı dereceleri, rakipleri karşısında avantaj sağlıyor. Antrenörü ve jokeyi ile uyum içinde çalıştığı gözlemleniyor.
Agent Creed.
12 numara, deneyimli bir at olarak, uzun mesafelerdeki tecrübesi onu bu yarışta öne çıkarıyor. Son yarışlarda gösterdiği yükseliş ile sürpriz yapabilir.
Mila Rose.
1 numara, ilk yarışında etkileyici bir performans sergileyen bu at, son 6 yarışında gösterdiği form ile dikkat çekiyor. Rakiplerine öncülük yapma konusunda güçlü bir potansiyele sahip. Keveytılı, 5 numara, son yarışlarını kazanan bir formda olan bu at, yüksek kilosuna rağmen etkili bir koşu sergileyebilir. Saha koşullarında iyi bir performans sergileme şansı bulunuyor.
Mascara.
6 numara, son zamanlarda formunu yükselten bu at, sergilediği son çizgiyle dikkatleri üzerine çekti. Hedefe yakın bitişlerle kazanma ihtimali yüksek. Portfolio Durat'ın, 4 numara, son yarışında oldukça başarılı bir performans sergileyen bu at, yüksek handikap puanıyla dikkat çekiyor. Pistteki deneyimi ve jokeyinin becerisi ile birlikte kazanma ihtimali yüksek görünüyor.
Love You Anyway.
9 numara, son 6 koşusunda istikrarlı dereceler elde eden bu at, dayanıklılığı ile öne çıkıyor. Özellikle son 2 yarışında kazandığı dereceler, onun bu yarışta da etkili olabileceğini gösteriyor.
Humbled.
6 numara, güçlü bir baba hattına sahip olan bu at, yarış kariyeri boyunca gösterdiği gelişim ile dikkatleri çekiyor. Jokeyinin deneyimi de bu koşuda ona avantaj sağlayacaktır. Şer ama, 2 numara, farklı yarışlarda gösterdiği performansla potansiyeli yüksek bir at olduğunu kanıtladı. Özellikle son koşularındaki yükselişi, bu yarışta sürpriz yapabileceğini düşündürüyor.